Hasta.
Sevgili izleyiciler, bu hafta yanımızda Doktor Adnan Menderes Yıldırım var. Bize hem diş estetiği hem de implant tedavileri hakkında bilgiler verecek. Merhaba hocam, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Merhaba, nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz bize misafir olduğunuz için.
Bayağı zamandır görüşmüyoruz.
Evet, görüşemiyoruz sizinle.
İyi oldu bu vesile oldu.
Çok teşekkürler programımıza katıldığınız için.
Sağ olun.
Hocam, e, izleyicilerimize de söylediğim gibi diş estetiği ve implanttan bahsedeceksiniz bugün.
Hı hı.
Hangisinden bahsetmek istersiniz? Önce implantı mı anlatalım, diş estetiği?
Valla önce implantı anlatayım. Çünkü implant e, daha az bilinir bir tedavi yöntemi diş hekimliğinde. Şimdi implant nedir diye başlayalım isterseniz.
Hı hı.
İmplant olmayan bir dişin yerine konulan bir vida.
Yapay diş diyebiliriz sanırım.
Yapay bir diş. Yapay diş kökü diyebiliriz basitçe. Bu titanyum metalinden yapılan ve son derece üstün bir teknolojiyle üretilen, e, dokuyla çok iyi geçinen, kırılmayan, paslanmayan, e, kesinlikle vücuda herhangi bir sağlık problemi yaratmayan bir malzeme titanyum. Ki izleyiciler bunu, dinleyiciler şuradan da bilir. E, işte bel kırığı, kalça kırığı, kol kırığında, çene kırıklarında işte çeneme platin çivi konuldu, platin e, çivi yerleştirildi filan derler. Veya kalça kırıklarında, bel kırıklarında. Bu platin değil, bu titanyumdur. Yani bizim çene kemiğini yaptığımız implantla aynı bir malzeme. Bu şu demek, bu milyarlarca kere kullanılmış. Yani ortopedistler, beyin cerrahları, işte e, diş hekimleri tarafından görülmüş ve algılanmış ki artık dokuyla bunun hiçbir geçimsizliği yok. Dokuyla en iyi geçinen bir malzeme olduğu için tüm dünya eskiden değişik malzemelerden implant yapılırken artık şu an bütün dünyadaki implant üreticileri e, titanyum metalinden implant üretmeye başladılar. Artık tek ağız birliği içinde, fikir birliği içindeler. Bu şu demek, titanyum vazgeçilmez bir malzeme oldu.
Yani vücuda hiçbir zararının olmadığı kesinlikle kanıtlanmış oldu.
Kesinlikle, kesinlikle evet. Milyarlarca kere diyorum. Sadece diş için değil, tekrar söylüyorum.
Hı hı.
İşte kalça kırıkları, kol kırıklarında da geçerli bu kullanılan malzeme. Bunu biz nasıl yapıyoruz implantı? İmplantı uygularken normal bir işte basit bir diş çekimi için yaptığımız lokal anesteziyle implant yapılacak bölgeyi uyuşturuyoruz. Yani son derece basit bir uygulama bu ki bunun için bazı hekimler televizyonlarda işte genel anestezi altında yapıyoruz filan falan deniliyor ama implant için genel anesteziye gerek yok. İmplant diş çekiminden çok daha kolay bir olay.
Hocam ama korkuyor izleyiciler, korkuyor hastalar.
Vallahi
Biliyorsunuz ben de korkuyorum, gelemiyorum size.
korkuyorlar ama e, şöyle bir şey var.
<laughs>
İmplantı uygulamaya başladığımız birinci, ikinci dakikadan sonra hasta gerginken gevşemeye başlıyor. Çünkü hakikaten böyle mantık olarak çene kemiği oyuluyor, içine bir vida yerleştiriliyor. Bu bir öcü, ağrılı bir işlemmiş gibi algılanıyor. Buna ben saygı duyuyorum. Tecrübesi olmayan bir insanın korkması doğal ama emin olun ben kendim bunu artık e, logo haline getirdim.
Elimle de işaret ediyorum. İmplant uygulanırken ağrı sıfır. Kesinlikle hasta en ufak bir şey algılamaz. Artı örnek vereyim, bir basit diş çekiminde hastanın üzerine getirdiğimiz ağrı travması yüz ise implantta beştir bu. ikidir, üçtür. Yani implanttan dolayı zaten ağrı olmaz. Yumuşak dokuyu çok nazik bir şekilde kesip diş olmayan bölgede dikkatlice diş etini açıp buraya çok yumuş, yumuşak hareketlerle, çok düşük devirle dokuyu soğutarak, kemiği soğutarak biz yapacağımız, karar verdiğimiz, hekimin karar verdiği implantın çapı ve boyu neyse, atıyorum bir örnek olsun. dört nokta iki milimetre çapında bir implant uygulayacağız oraya. on milimetre boyunda veya on iki milimetre. Biz buraya kalkıp dört milimetre çapında ama birden dört milimetre değil. İşte önce iki, sonra iki buçuk, üç, üç buçuk, dört diye yavaş yavaş kemiği ısıtmadan biz buraya bir yuva açıyoruz. dört milimetre çapında. Sonra dört nokta iki milimetre çapında o steril olan diş, yapay diş kökünü taklit eden vidayı getirip o yuvanın içerisine dikkatlice bunu biz sıkıştırıyoruz. Ve implant, sonra biz bunu uykuda bırakıyoruz. Takriben alt çenede bir ay, üst çenede üç ay gibi bir süreç bekliyoruz ki e, bu implant çene kemiğiyle tamamen kan yoluyla, ki seyirciler de bunu da bilsinler, kanama olmayan yerde implant iyileşmez zaten. Kan çimentodur. Bir anlamda yapışkandır, zamktır. Yani kan kemikle implantın birbirine kaynaşmasını sağlıyor.
Yani eğer bir kanama olursa hastalar korkmasın bir sorun var diye.
E, kanama olmazsa zaten implant başarılı olmaz. Kanama olmak zorunda ve kanama zaten implantı iyileştiren, kaynaştıran e, bir malzeme. Ve bu bir aylık, iki aylık, üç aylık süreçten sonra çene kemiğinin kalitesine de bağlı bu. Bazı vakalarda biz mesela alt ön grupta ben bir hafta sonra hatta aynı gün üstüne diş takabiliyoruz. Ama e, üst çene arka bölgede genellikle kemik herkeste yaş da önemli değil burada. Daha yumuşak olduğu için kaynama sürecini biraz fazla beklememiz gerekiyor. Ve bunu işte e, artık eskiden biz altı ay gibi bir sene gibi bir zaman beklerken implantın üzerine diş yap takmayı, şimdi bir buçuk aylara iki aylara düşmüşken şimdi son altı aylık son kongrede ben Almanya'da bulunduğumda eğer bir implant çene kemiğine otuz otuz beş Newton, ki onun ölçer aleti var, biz zaten onu kullanıyoruz. otuz otuz beş Newton gücüyle biz bunu kemiğe sokuşturabiliyorsak, sıkıştırabiliyorsak implantı üç ay yerine bir ay beklemek yeterli. Bu hastaya zaman kazandırıyor. Ama biz örnekliyorum, varsayın ki üç ay bekledi hastamız. Bu arada hiç dişi yok. Biz hastayı dişsiz bırakmıyoruz zaten. İmplantı uyguladığımız gün takip eden üçüncü gün hastadan dikişler alıyoruz. Buraya geçici bir protez yapıyoruz. Geçici protez hastaya sadece estetik ve konuşmasını sağlıyor. Evet, işte patates püresi, yoğurt veya benzeri şeyler, çok yumuşak gıdalar yiyebilir. Ama e, ciddi bir konfor beklemesinler o geçici dişlerden. Ama bu üç ayın veya bir ayın tamamın, tamamlandıktan sonra üstüne yaptığımız dişlerle kayıtsız şartsız söylüyorum, elmayı bütün ısırabilir, parçalayabilir. İşte bifteği ısırıp parçalayıp koparabilir. Hiçbir endişe yok. Kesinlikle kırılması mümkün değil.
Yani hiç endişe duymasınlar. İmplantı ben tekrar şöyle toparlayayım baştan. E, implantın amacı şuydu. İşte insanlar hepimizin bildiği takma çıkartma damakları var. Suyun içine konulan pembe damaklar.
Evet ve herkesin artık şikayetçi olduğu damaklar.
Evet. İşte e, öksürürken çıkar. Çok yüksek sesle kahkahayla güldüğü zaman fırlar çıkar. Ne bileyim e, öfkelendiği zaman fırlar çıkar. Altına yemek artığı kaçar. Yani
Ya da özellikle mide bulantısı yapıyor diye biliyorum.
üst çenede evet. Yani bazı hastalar mesela benim e, meslek hayatımda e, ben otuz yıl, yirmi yedi yıldır implant çalışıyorum. E, muhtemelen bir on tane hastam implanttan korkarak ama damağı da kullanamayarak sizin söylediğiniz gibi yani bulantıdan dolayı, bulantı refleksinden dolayı yıllarca dişsiz gezip sonra bize veya başka bir hekime gidip implant yaptırdıkları zaman ciddi bir konfor sahibi oluyorlar. Yani üst çenede çok sıklıkla bulantı oluyor zaten.
Hı hı.
Artı implant şey damak değil, ölçü alırken bile bulantı oluyor. Çok doğal bu yani. Bu çok kötü bir durum değil. Yani çok kişide oluyor bu.
Hı hı.
Şimdi bu damaklardan kurtarmak için hastayı alt çenede en az iki veya dört ön bölgeye, üst çenede en az dört tane ön bölgeye implant uygulayıp bu implantın üzerine yarı sabit protez yapabildiğimiz gibi hasta bunu takıp çıkartacak ama zor çıkartır takar kendisi.
Hı hı.
Öyle oynaması, altına gıda maddesi kaçması falan mümkün değil. Ama eğer hastanın hem ekonomik durumu hem de çene kemiğinde yeterli boy ve ende kemik varsa biz hastaya altı veya sekiz tane implant yapıyoruz alt çeneye. altı ile sekiz implant üst çeneye yapıyoruz. Hastaya net, sabit, kendi dişleri varmış gibi hiç çıkaramayacağı, istese de çıkaramaz. Hatta hekim bile biz de bitirdikten sonra çıkartamayız. Ancak kesip bozup çıkartmamız lazım. Üste yaptığımız köprüyü. Ee, bu sabit proteze dönük çalışmalar daha yoğunlar. Çünkü yani işte ben implant yaptırdım, niye kalkıp takıp çıkartayım diyor. Hasta ve yüzlüğü saklı. Yani benim vakalarımın yüzde doksan sekizi zaten sabite dönük çalışıyoruz. Bu benim sadece kendi e, kararım değil, aslında bizim için de, hekim için de yüz güldürücü. Hastanın beklentisi de bu yönde. Şimdi ben bir de şunu söyleyeyim. İşte e, eskiden ben de yapıyordum implant çalışmadan önce. Bir tek diş eksikliği düşünün. İki tane dişi şöyle kabul edin. Bir diş eksik burada yok. Bir tane burada var. Bir tane burada var. Bu tek diş için iki dişi kesip Allah'ın verdiği dişi buraya köprü yapıyorduk sabit. Ama şu an bu tek diş eksikliğinde dahi ben hastalarıma diyorum ki e, net buraya bir tane implant ön ve arkadaki komşu dişleri hiç dokunmadan, Allah'ın verdiği dişleri zedelemeden, hatta bunun başka bir konforu daha var. Sadece dişleri zedelenmek değil, bir de tek tek yapıyorsunuz. Orada eskiden köprü olunca iplik giremezdi. Şimdi diş ipini de girebilir.
Tek tek diş oluyor orada.
Tek tek, evet. Mesela üç tane diş eksik. Hastaya biz üç tane yan yana implant yap, tek tek yapabildiğimiz gibi üç diş eksikse bir öne bir arkaya koyup ortaya köprü yapıp eski klasik sanki tabii dişleri yapıldığı gibi köprüler de yapabiliyoruz. Bunun dışında işte dört diş eksikliğinde iki diş yapıp araya iki tane gövde koyabiliyoruz. Ama izleyicilerin şunu bilmesini isterim. Ee, kesinlikle Eksik olan diş bölgesinde önde diş varsa tabii dişlerini implanta bağlatmasınlar. Yani implant çene kemiğinde çimentonun içerisindeki demir nasıl kaynıyor? Tek parça oluyor. İmplant öyle kaynıyor. Ama tabii diş çene kemiğinin içerisinde lifçiklerle askıda. Yani her diş mesela şu an ben dokunuyor. Ben dahil herkesin dişi kabul edilebilir ölçüde sallanır. Bunun sallanma sebebi de dişlerin çene kemiğinde bir monoblok olmayışı implant gibi. İşte implant sabit kemiğin içinde tek parça. Diş sallanan, sallanabilen yani askıda durduğu için implant diş çeker, Allah'ın verdiği dişi de kaybettirir. Yani tekrar ediyorum, tabii dişi implanta bağlatmasınlar.
Tabii dişi implanta bağlatmayacaklar.
Evet. Zaten mantığı da yok bunun. İşte oraya bir implant daha ekstradan fazladan yapılır ve ömür boyu bunu kullanır. İmplantın e, yapılamadığı, yapıldığı, yapılamadığı, yapılamaz vakaları var mı? İmplantın yapılamayacağı tek birkaç vaka var. Hasta kemoterapi görmüşse,
Hı hı.
kemoterapinin bitimini takip eden altı ay sonra onlara da yapabiliyoruz. Veya hasta e, şekeri kontrol edebiliyorsa,
Evet, özellikle bize gelen sorularda şeker hastalarına implant yapılabiliyor mu?
benim hastalarımın yüzde otuz beşi şeker hastası. Ama şekerleri üç yüz iken, iki yüz elli iken ilaç yoluyla veya insülin yoluyla bunu yüz kırklara, yüz yirmilere düşürüldüğünü görüyorsa hasta, hiç şüphesiz, hiçbir kuşku duymadan biz buraya hekim olarak hasta da duymasın, implant uyguluyoruz.
Hı hı.
Ben yüzlerce, binlerce yaptım şeker hastalarına.
Kontrol edilebilir bir hastalığı ise eğer, bu hastalık kontrol edilebiliyorsa bir sıkıntı yok diyebiliriz.
Evet, evet. Bir örnek daha vereyim. Yine en, en çok gelen sorulardan bir tanesi. İşte e, yüksek tansiyonum var, implant yapılabilir mi? Eğer tansiyon ilacını alıp normal düşürüyorsa yapılabilir.
Hı hı.
Zaten implantın şekerle veya e, tansiyonla pek bir alakası yok. Bizim kullandığımız uyuşturucu maddenin e, şekeri ve tansiyonu provoke ettiği için içinde damar daraltıcı ilaç var.
Hı hı.
Bu yüzden kaçınır hekimler.
Hı hı.
Veya kabul, yani implanttan kaçınır, iyileşme bozulur diye implantla alakası yok olayın. Sadece ve sadece uyuşturucu ilaçla. Şimdi implant geldi hastamız bize muayenehaneye. bir mi, beş mi, on mu, yirmi mi, kaç tane implant yapacak? Tek seansta yapıyoruz bunu.
Hı hı.
Kesinlikle ağrı sıfır. Uyuşukluk geçtikten sonra hastada implanttan dolayı değil, uyuşturucu maddenin içindeki damar daraltıcının etkisi geçince damar daraldığını düşünün. Şu çapa geldi. Uyuşukluk geçince birden buraya ciddi bir şekilde kan hücum ettiği için o kan basıncının baskısından dolayı hasta bir yarım saat kırk dakika ağrı duyuyor.
Hı hı.
Ondan sonra ağrı bitti. Kesinlikle bir daha bir daha kesinlikle ağrı söz konusu değil.
Normale döndüğü zaman
Kesin olarak bundan emin olun. yüzde yüz söylüyorum. İmplant uygulanırken ağrı sıfır. Uyuşukluk geçtikten sonraki ağrı bir yarım saat kırk dakika. Bu da bazı hastalarda Adnan Bey böyle olacak dediniz ama bende çok da ağrı olmadı falan diyenler de oluyor ama bu kabul edilebilir bir ağrı zaten. Zaten kırk dakika çekilecek, bu kadar yıldızsız gezip de e, aslanlar gibi buraya sabit bir iş yapılabiliyorsa, konfor gelecekse hastaya, bu yirmi dakikalık yarım saatlik ağrıyı tolere edecekler.
Sevgili izleyiciler, siz de benim gibi korkuyorsanız eğer diş hekimine gitmekten, Adnan Bey'in anlattığı gibi implant tedavilerinde hiç ağrısız yok. Siz de korkmadan dişlerinizi yaptırabilirsiniz.
Şimdi benim meşhur bir lafım var. Televizyonda e, biz şu an e, kitlelere hitap ediyoruz. İşte implant uygulanırken ağrı sıfır diyoruz. E şimdi bu eğer doğru değilse hasta bize geldiği zaman, implant uygulanırken ağrı duyduğu zaman biz hastanın gözünde ciddi prestij kaybederiz. Yani yalancıymış gibi oluruz. Ben ısrarla altını çiziyorum. İmplant uygulanırken ağrı sıfır. Eğer bir hasta implant uygulanırken ağrı duyuyorsa hekim mutlak surette bir yerde hata yapıyordur.
Bir sorun var demek ki.
Yüzde yüz yani bu hastayla alakalı değil, hekimle alakalı bir hata vardır. Ben net söylüyorum, implant uygulanırken ağrı sıfır. Siz de korkmayın, kesinlikle ben size implant yapacağım. Yüzde yüz ağrı sıfır. Net söylüyorum. Ben biraz da şeyden bahsedeyim size. E, diş hekimindeki estetik çalışmalarla ilgili. E, şimdi son geçmiş yıllarda ben de çok binlerce kere yaptım. İşte eskiden altı yedi sene öncesine kadar böyle bir malzememiz elimizde yoktu. Zirkonyum diye bir malzeme.
Zirkonyum diş.
Metal destekli porselenler çalışıyorduk. Belirli bir süreç geçtikten sonra şu kaplamaların etle birleştiği yerlerde mor, siyah çizgiler oluşuyordu.
Evet.
Ve çok kötü bir görüntüydü bu. Ama zirkonyumdan sonra metal orayı boyuyor ve diş etinin altından şe-, e, yansıma yapıyor. Şeffaf olduğu için diş eti, geçirgen olduğu için. Ama zirkonyum dişin ana maddesi, ana rengine birebir aynı olduğu için biz onu, yani değişik değişik skalalarda renkler var. Birebir tabii dişmiş gibi
Kişinin ağzına uygun olan.
ve diş etinde asla renkleşme yapmayan, artı ışığı geçirgen olduğu için sanki tabii diş izlenimini uyandıran çok üst düzeyde başarılı bir çalışma.
Hı hı.
Bir de bunun yanında biz lamine, tırnak şeklinde porselenlerden bahsedeyim kısaca.
Evet.
İşte hastanın dişlerinde beyazlatılamayan, ağartılamayan nitelikte çok ciddi kötü renk bozuklukları var. Sarı kahverengi, pembem trak, şaka yapmıyorum, pembem trak, hatta yeşilim trak. Bu renkleri biz açamıyoruz. Açamadığımız vakalarda dişin yüzeyinden yaklaşık bir yarım milimetre kadar hafifçe aşındırıyoruz ön yüzünden. Bunun üstüne takma tırnak gibi istediğimiz renk ve şekilde bir e, yaprak porseleni getirip lazerle yapıştırıyoruz.
Tabii o kişiye özel şekilde ölçüleri alınmış.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Hastanın ağzından ölçü alıyoruz. Mesela araları seyrek veya çarpık. Biz bu çarpıklıkları düzeltip üzerlerine gayet başarılı çalışmalar yapıyoruz. Ki e, Yani emin olun, ben örnekliyorum. Mesela bugün sabah gelen bir hastam ben gördüm. Hangi dişin zirkon, hangi dişin tabii diş olduğunu ben bile algılayamadım. üç sene oldu. Ki gerçekten çok başarılı diş teknisyenlerimiz de var Türkiye'de. Çok yüz güldürücü çalışmalar yapıyoruz.
Peki hocam o e, yapraklar düşmesi söz konusu olur mu belli bir süre sonra?
Yok, kendiliğinden öyle düşmesi söz konusu olmaz ama mesela ters bir hareket olursa işte e, bir tek dişin olduğu yere tek bir noktaya çenenin bütün yükü geldiği zaman dışarıya atma şansı var.
Hı hı.
Ama bu hasta zaten bunu itinalı kullanıyor. Ama eğer ben bu itinanın içine girmeyeceğim, ben niye böyle bir soru işaretiyle yaşayayım dediği zaman hastaya biz şey yapıyoruz. Tam bir kaplama yapıyoruz. Zaten onda sıfır, yani düşme çıkma mümkün değil.
Hiçbir sıkıntı olmuyor orada. Peki hocam bize verdiğiniz bilgiler için ve programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı günler, hayırlı işler diliyorum. Sağlıklı dişler diliyorum.